Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisinin setinden Show T V kanalından Instagram sayfasından canlı yayında pastayı üfledi ve muhteşem görüntüler, muhteşem kareler işte sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.